Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Horoz kümesinde ISABEL LİGORİN horozlardan bir tanesi diğerleri tarafından büyük ihtimalle dövüldü. Hasta diyeceğim, kilosu gayet iyi ama biz de bunu pişirdik. Şimdi köpeklere yedireceğiz. Şimdi buradan birkaç şey göstereceğim sizlere arkadaşlar. Artık yavaş yavaş bir hafta sonra yumurta alma zamanı geldi. Akşam saatlerindeyiz. Görmüş olduğunuz üzere Silver Brakel horozu buraya aldım. Gold'u da buraya aldım. Kör. O da burada dursun arkadaşlar. Bunlardan bir 3 tane daha Silver Brakel tavuğum gelecek. Burayı artık bölmeye yerleştirdik. Horoz kümesinden aldım. Sonra burası dostlar. Mavici horozu artık hanımlarının yanına kavuşturduk. Onlar da buradalar. Bundan sonra buradan yumurtalarını alacağız. Şimdi burada maviciler, burada bıldırcın arkadaşlar, burada Silver Brakel, burada ISABEL LİGORİN ve tavuğu önümüzdeki sene için. Burada onu da göstereyim. Bir tavuğumuz 2 tane kaldı arkadaşlar bu senenin tavuklarıyla birlikte. Lakenvelder 2+1. Yani hepsinden azar. Ondan sonra burada kim var? Burada gümüş Phoenix grubu. Yine burada civcivler var. Buraya boşaltacağız. Burada civcivler var. Burada ispenç grubu var arkadaşlar. Burada light cüce koşin. Burada beçler var. Orada boşalacak. Burada buff cüce koşin grubu. Burada gold cüce koşin grubu. Sussex'ler burada 3+1 kalacak. Ondan sonra Hintlerimizi böleceğiz. Şu bölme var. Orası boş. Buralar karışık şu anda. Onlara da şimdi orada kupaylar var. Onlara yeni yer yapacağım. Kupayların olduğu yere büyük ihtimal diğer Bresse grubunu koyarım. Yine bizim kar tanesi akbaşımız yavrularıyla birlikte o alanda. Bu alan yine ortada karışık. Burada yemlerin olduğu ve kafeslerin olduğu gurka yatıracağım alan var. Bir tane gurkta yatan tavuğumuz var. Aşağıda brahmalar var ve 5 tane horoz var. 2 tane şeyimiz var. Kırma hintimiz var. Çok güzeller. 2 tane, 3 tane de Silver Brakel horozumuz var yedek.
Biresselerimiz burada. Onları da ayıracağım. Ayırdıktan sonra herkes evli evine, köylü köyüne diyoruz ya dostlar. Aynen o olacak. Geçin bakayım. Geç. Sen de geç. Geç hadi geç, kapatayım hadi geç. Ben geliyorum diyor. Yani. Hadi gir içeri. Gir. Gir içeri kızım gir. Burada beçlerle birlikte Hintler, bizim biresseler böyle karışık bir grup buradalar. Yemlerini falan hepsini fullledim. Burayı kapatalım. Yemlerin olduğu yer duruyor zaten. Beçler de girdi. Aferin, hepsi bak tıkır tıkır bu akşam erken girdiler. Dışarıyı tabii kontrol de etmemiz lazım. Geç bakayım çocuklar. Geçin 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 geçin. Geç. Burada da yine Hintler var. Ne var burada? Bir tane Silver Brakel. Silver Brakel diyorum. ISABEL LİGORİN horozu var. Ferik. Yine Hintler, birkaç tane de kırmamız var. Amerikan ördeklerimiz de burada. Burayı da şöyle. Heh. Şöyle kapatıyoruz. Burada bitti. Burada son olarak şu horozumuz yeni arkadaşlar. Ferik. Daha anaçlığa gelecek. Bununla iki tane tavuğumuzu bizim Recep abiye arkadaşlar vereceğiz. Ona şimdiden hayırlı olsun. İnşallah yarın teslim ederiz. Burayı da kapatalım. Başka açıkta bir yerimiz var mı? Yok. Şurada da iki tane Hintle Saruhan var. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Biz kümeslerimizi kapattık. Bize de gitme vakti geldi. Çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayınız. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmanız yeterlidir. Herkese sağlık, huzur, güzel bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere.